Bir logaritma fonksiyonu verilmiş ve diyor ki taralı bölge ile gösterilen yamuğun alanı. Yamuğun alanını bulabilmek için biz alt taban, üst taban, bir de yüksekliği bilmeliyiz. Yüksekliğimizi biliyoruz elli birim. Ama bu alt tabanla üst tabanı bulabilmek için dört ve elli dördü fonksiyonda yerine yazmalıyız. dördü yerine yazdığımızda logaritma alt tabanında dört, elli dördü yerine yazdığımızda logaritma alt tabanında elli dört. Demek ki bu tabanın uzunluğu logaritma alt tabanında elli dört. Diğer tabanımızın uzunluğu logaritma alt tabanında dört. O zaman yamuğun alanını bulurken diyorduk ki alt taban artı üst taban. Yani logaritma alt tabanında dört artı logaritma alt tabanında elli dört bölü iki çarpı yükseklik. Şimdi diyorum ki buradaki tabanlar aynı taban olduğu için biz bunu dört çarpı elli dört diye yazabiliriz. O zaman dört ile elli dördün çarpımı iki yüz on altı yapar. iki yüz on altı da altının küpüdür. Logaritma alt tabanında altının küpü bölü iki çarpı elli. Bu üç başa gelirse logaritma altı tabanında altı da bir olacağı için üç bölü iki çarpı elli olacak. Bu da yetmiş beş yapar.